Merhaba, Havva'nın Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Sebzeli karnabahar graten tarifi vereceğim. Küçük boy karnabahar kullanacağım. Karnabaharımı haşladıktan sonra doğrama yapacağım için büyük parçalar halinde ayırıyorum. Ve önceden hazırladığım sirkeli suyun içerisine bırakıyorum. Kaynayan suyumun içerisine bir çay kaşığı tuz ilave ettim. Karnabaharlarımı içerisine bırakıyorum. 3 yemek kaşığı süt ilave ediyorum kokusunu alması için. Biraz diri kalana kadar haşlama işlemini gerçekleştiriyorum kontrollü bir şekilde. Bu sırada ben içerisinde kullanacağım diğer sebzeleri doğruyorum. 1 adet yeşil, 1 adet kırmızı biber, 1 adet de havuç kullanacağım. Sebzelerimi ayrı bir tavaya alıp üzerine 2 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. 2 diş sarımsak ilave ediyorum. Ve hafif diri kalacak şekilde soteliyorum. Şimdi graten için sosumuzu hazırlayalım. 1 adet yumurta, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı süt, 2 çay kaşığı kırmızı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, 2 çay kaşığı tuz. Bu aşamada yarım çay bardağı da sıvı yağ ilave ettim. 1 adet kabartma tozu, 2 yemek kaşığı un kullanacağım. Unumu kontrollü bir şekilde yavaş yavaş ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Şimdi haşlanan karnabaharlarımı ocaktan aldım. Evet, burada yumuşaklığını siz de görebilirsiniz. Hafif diri. Doğruyorum. İsterseniz doğramadan da kullanabilirsiniz. Daha küçük parçalar şeklinde de haşlayabilirsiniz. Doğrayıp soğuttuktan sonra kabıma alıyorum. Üzerine sotelediğim sebzelerimi ve sosumu alıp karıştırıyorum. 200 derece fırında kontrollü bir şekilde 30 dakika pişirdim. Çıkartıp üzerine kaşarları serpiyorum ve tekrar fırına gönderiyorum. Üzeri kızarıncaya kadar pişirdim. Artık servise hazır. Daha fazla video için beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.